Yardım ediyor atıcı. on numarasının atıcı. Çok güzel. Atıcı bıraktı. <laughs> Atıcı bıraktı gidiyor.
Eyes in the sky, gazing far.
Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet Şefler, iki duyuru yapalım. Bir Clash of, e, klana alımlar var ama kısıtlı alımlar var. Çünkü e, klanda bir e, değişime uğrayacağız ama on kişilik bir kadro veya on beş kişilik bir kadro e, olacak. Ortalama biz beş altı kişi alacağız. Onu şimdiden söyleyeyim. Ama alırken de keza bunun altını beyaz çizmek istiyorum. Bazı e, beni seven dostlar için belki e, problem olacak. Üzü-, e, üzülecek de olabilir ama e, kupa aralığı üç bin altı yüz olan kişileri e, klana almak istiyorum. E, fazla kişi almayacağım. Davetli olarak açtım. Köyüne bakacağım. Alınmaca gücüm, gücenmesi lütfen olmasın. Klanda böyle fail bir aktif ol, e, sistemi yok. E, olmadığı için hani e, burada sadece huzur kap-, huzur sokağı diye bir içerik var ya, huzur sokağı. Hani burada böyle fazla yazışma da olmaz. Böyle sadece klan savaşları yapalım, antrenman yapalım. Burada biraz daha e, gelişelim. Daha iyi bir noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Şimdi iyi bir on birinci seviye köy binası olanlar, e, altını çizmek daha altını çizelim. Ama iyi bir on birinci köyler lütfen e, klanımı etiketini görüyorsanız e, gelirseniz de sevinirim. Şimdi ikincisi Clash Royale'de. Clash Royale'de de sevgili dostlar, e, Clash Royale'de de gelebilirsiniz. Clash Royale'de iki bin iki yüz kupa üstüleri alıyoruz. Oraya da kadroya e, yer var. Boş, bayağı boş yer var aslında. Oraya da sizleri bekliyorum sevgili dostlar. Clash Royale'de biraz daha e, aktifim. Bunda da aktifim zaten. Bu benim bir parçam. Yani Clash of Clans bir benim bir parçam. Clash Royale'i sadece eğlence amaçlı oynuyorum. Ama orada e, daha fazla e, yazışma falan oluyor. Clash of Clans'ta olmuyor. Çünkü hepsi, hepsi tanıdık, hepsi arkadaş, hepsini cep telefonundan konuştuğum için e, yabancı, aslında yabancı kavramını da kullanmıyorum. Siz bizden birisiniz zaten. Böyle sizin bizli kavramı da aslında hiç sevmediğim kavram içerisinde ama e, sadece hani, e, kendi samimi bulduğum, kendimi aynı sizin gibi düşündüğüm için sizi de lütfen klanıma e, bekliyorum. Onda dipnot düşelim. Dilerseniz sevgili dostlar bugün neler yapacağız? Bugün evet klan savaşları yapacağım. Bu sadece Ramazan ayına özel olacak sevgili dostlar. Çünkü e, Ramazan ayında ben böyle bir etkinlik yapmam. Ben uzun zamandır klan savaşları oynamıyorum ve klan savaşları hiç e, sistemdeki yanlışları göstereceğim. Hani birkaç göstereyim şöyle. Şu an ikide iki gidiyoruz. Büyük ihtimal e, bunu da alacağız. İs-, bunun videolarını istiyorsanız, şu anki e, klan savaşlarının videosunu istiyorsanız lütfen e, yüksek bir like geldiği takdirde ben bunun içeriklerini devam ettireceğim. Biraz da size kalmış bir şey oluyor bu. Şimdi sevgili dostlar, e, şöyle Gösterelim rakibi. Rakibin e, level'larını görüyorsunuz. yüz kırk yedi, yüz elli beş, yüz altmış iki, yüz otuz dört, yüz sekiz, yüz üç, yüz bir, doksan dokuz, doksan altı. Dilerseniz bana geldiğim zaman da şuraya bak. seksen dört, altmış beş, elli. üç tane adamların e, dokuza kadar yüz level'ın üstünde. Bizde yediye kadar yüz level'ın üzerinde. Ama, ama işte <laughs> ama bakalım bu savaş e, ne olacak? E, tahminlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Şimdi biz ben uzun zamandır klan, e, klan savaşları yapmıyordum. Onu şöyle göstereyim klan savaşlarını. Evet, görüyorsunuz. Hiç iki, iki, bir, iki, bir, üç, iki, bir. En son ne zaman yapmışız savaşı? iki gün önce değil mi? dokuz saat önce. Ondan önceki altmış iki gün önce yapmışız. Yani bayağıdır, bayağı önceden bırakmışız. Şimdi dilerseniz sevgili dostlar, e, ikinci yaptığım, ilk, ilkini zaten e, sizinle paylaşmıştım. İkinciyi hemen dilerseniz gösterelim şöyle. yirmi üçe on yedi bitti. Aslında a bana sıfır çekmiş, ben bunu görmedim açıkçası. Ha, dokuzuncu, dokuzuncu köy mü? Bir de bu köy düzenlemesini değiştireceğim. Üşeniyorum. Onun da altını çizeyim. E, bu köy düzenlemesini her türlü iki yıldız alabilir. Üçü, üçü e, bilmiyorum. Hani o yeni gelen Valkyrie'nin ayarları falan çok farklı olduğu için ama e, sistemi değiştirmek istiyorum. Kendi kafamda birkaç proje var. Onun üzerinde e, aslında test edeceğim. E, bunu hiç göstermeyeyim. Bu zaten intihar için gelmiş buraya. İntiharı benim köyde etme gülüm. Başka bir köyde e, etsen daha iyiydi. Seni göstermeyeceğim açıkçası. E, rakibin e, rakibi göstermeyeceğim ama hani onuncu köylere yeni çıkanlar, ya onu da gösteremem. Çünkü burada hani bize gerçekten iyi bir saldıran değil. Ama nasıl değil? Enteresan bir enteresan anlatayım size. Yani bunlar boş insanlar değil. Tamam mı? Level'lara bakın. Hani şimdi görüyorsunuz ekranda. Abi baksana sıfır çekmişler. Bunlar oynamasını bilmiyorlar falan filan. Abi bu ne ya? Adamlara bak sıfır çekmişler falan. Öyle ama şimdi altını çizmek gerekiyor. Saldıranlara bir baksanıza. yüz altmış iki level ya. yüz altmış iki level. Tamam, yüz otuz bir level ve yirmi, yüz yirmi iki, yüz on beş, yüz on dokuz, yüz on bir, yüz on iki, doksan yedi, seksen üç. Hani level'larına baktığı zaman da hakikaten hani bu işte tecrübeli. Ama işte iş işe geldiği zaman da tecrübe buradan gösteriyor. Ben sadece fazla da uzun tutmayacağım bu içeriği. Ee, sadece birkaç hataları gördüm. Hala devam ediyor bu hata. Bu hatalar beni sinir ediyor sevgili dostlar. Hakikaten sinir ediyor. Şimdi dilerseniz bir numarayı izleyelim. Ben üç diyeceğimi düşünmüştüm. bir ve ikiyi ama bazen de olmuyor. Bu e, kıl payı kurtardı. yüzde doksan ikiye gelmişti. Ben burayı üçlerdim abi. Çünkü bu köyleri üçleyeceksin. Yani bu köyleri üçleyemiyorsan e, klan savaşları yapma. Çünkü bu köyler o kadar Hani ağam şahım bir köy değil. Tamam, belki gelişmiş dokuzun, dokuz ve onuncu seviye e, köy binalarının e, savunma tipleri ama ben on birinci köyüm mübarek da belki on birinci köyde yeni geçtik. Daha bir şey de gelmedi on birinci köye ama olsun yani. Burada zaten bir daha tekrar, aa bir dakika. Buradanın ha, burada bir daha onu tekrar göstermek istiyorum. Çünkü hani bazen kendimize kızıyoruz. Diyoruz ki ya kardeşim hani oynayamıyorsun, oynamayı bilmiyorsun falan. Kendi aramızda böyle e, tatlı e, espriler olur. Ama şimdi lütfen e, bu içeriğe iyi bakın. Oyunun kendi mantığında mı hata var? Benim kendi hata, mantığımda mı hata var? Şimdi görelim. Burada her şey güzel gidiyor. Sağ solu boşalttıktan sonra ana gövdenin içeri girmesi. Ben e, Klan Kalesi'nden Valkyrie'leri aldım ve Valkyrie'ler hemen zaten sol tarafı temizledi. Klan Kalesi'nden golem çıktı. Bu benim biraz sorun yarattı. Çünkü kraliçe ister istemez ona odaklandı ve onunla oyalandı. Ve onun oyalanması demek e, buradaki sistemi de çökertti demek. Golem daha fark ettiyseniz kayboldu. Şimdi bak buraya bakın, golem nerede? Atıcılar golemin arkasına geçerse bu işlem gerçekten problem oluyor. Ve şimdi dikkat, şuraya dikkat. Duvar kırıyor, duvar kırıyor, duvar kırıyor. Tamam, yardım ediyor atıcı. on numarasının atıcı çok güzel. Atıcı bıraktı. <laughs> Atıcı bıraktı gidiyor. Tamam mı? Golem, tamam mı? Goleme dikkat edin. Tamam, hafif zoomlayayım. Şöyle bir bakın. Golem tamam, duvarı kırmaya çalışıyor. Her şey güzel. Bıraktı. <laughs> Golem de bıraktı orayı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan, kafanız bir. Bura yani şurayı kırsa, hani erkenden kırsa, golemi şu ön tarafa alsa sistem düzeni gerçekten daha farklı olacaktı. Üçlemek için elimde kaç kozum vardı. O kozlar da ister istemez iptal oldu. Ve yüzde doksan ikiye kadar geldim sevgili dostlar. Şuraya bak ya. Bir de e, burada parçalanmasaydı, hani golemi burada önde alsaydık bu e, büyük koruyucu ve kraliçe emin olun çok sağlam bir noktada kalacaktı ve burayı artık üçlemek o kadar çok basit olacaktı. Ama işte yapacak bir şey yok. Şimdi dilerseniz sevgili dostlar iki numara yüzde yetmiş altı aldım. Enteresan bir köy. Bunu göstermeden önce köy tip, e, tipini görün şöyle. Gördünüz, tamam. Hemen dilerseniz altıya geçiş yapalım. Çünkü altıyı da ben üç dedim. altı köy düzenlemesiyle aynı. Sadece aradaki fark biri e, dokuz seviye, e, kral kraliçe fark etmesiniz on beş. dokuz seviye hepsi bitmiş. Yani hemen hemen tam bir dokuz seviye. Tamam. Aynı köy değil mi? Aynı köy, tamam. Hadi bakalım.
İşte bazen hatalar yaptığı zaman da işin içinden çıkılmaz. Burada birkaç ana metotları buldum. Ya ben buraya okçuyla da saldırsam, okçu barbarla saldırsam iki yıldız alırım. Benim burada herkes e, şu ana binaları dışarı atıyor ya, çok atıyorlar bunu. Aslında stresle alakalı sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Bunu da galiba çözdükten sonra daha farklı bir noktaya olacak. Dilerseniz bunu izleyelim. Evet sevgili dostlar, burada e, her şey güzel. Golemleri attım. Atlama büyüsünü atmadım. Biraz bekledim çünkü e, golemler tam e, oraya yoğunluk verdikten sonra içeri girmeye çalışıyor. Atlama büyüsü ve zaten fark ettiyseniz klan kalesindeki askerleri de otomatik olarak çağırıyor. Burada her şey çok güzel. Şimdi fark et, e, dilerseniz buraya üç iki tık yeterli gibi. Her şey çok güzel gidiyor. Ana işte yukarıdan aşağı doğru ya da aşağıdan yukarı doğru gidişatı şöyle baktığımız zaman da gayet güzel. Ve bu şekilde fark ettiyseniz daha atıcıların ne kadar yoğun fazla olduğunu ve golemlerin önde olduğunu gördüğümüz zaman da atıcılar evet burada on numara iş yapıyor. Ve rahat bir şekilde aldık. Aynı köyü dilerseniz onuncu seviye köy binasında denemiştim. Oraya da şöyle bir bakalım. E, orada da açıkçası tam böyle istediğim gibi olmadı ve gerçekleşmedi. yüzde yetmiş altıda kalmıştım. Ben buraya yüzde yüz yapardım. İşte bazen her şey olmuyor. Dilerseniz pardon, burada on birinci köymüş. on birinci seviye köy binası. O on demiştim. Düzeltiyorum. Arada iki tık oynuyor. Hadi gidelim iki tıkın üzerinde şöyle detaylar bir şekilde bakalım. Şimdi ben bu detaylara baktığım zaman da e, ne görüyorsunuz? Hemen hemen onuncu seviye onuncu seviye köy binası tipi ve dokuzuncu seviye köy binası tipi olarak görüyorsunuz değil mi? Bu arkadaş dokuzdan ona daha aslında yeni çıkmış. Beklememiş, sabretmemiş, on bire çıkmış. Çünkü abi bu neyin kafası ya? Evet. Şimdi her şey doğru değil mi? Yani baktıktan sonra e, mesela gizli Tesla'lara baktığı zaman da hemen hemen dediğim gibi dokuzuncu seviyenin arasında bir fark. Sadece iki tane cehennem kulesi, bir tane de e, kartal var. Başka da yani benim gözüme çarpacak bir tane de büyük koruyucu var. Yani o kadar etkili olacağını düşünmüyorum açıkçası. Dilerseniz buna devam edelim. İlk saldırdığım noktada altı, altıya saldırdığım zaman atıcılar birinci seviye. Burada üçüncü seviye. Hadi bakalım ne olmuş burada. Birinci hatam zaten ee, oyunun kontrolü, ana kontrolü. Başlangıcı güzel yaparsanız sonu her zaman güzel gelir ya. Derler ya, başlangıcı kötü yaptığınız zaman da sonu her zaman kötüye gider. İşte kötü burada.
Bunların üçü bunun üçünün burada ne işi var? Üçü içeride olması gereken dışarı çıktı. İçeri, içeri gir, girseler de e, emin olun kesinlikle üç demiştim. İşte burada böyle olması nedeni biraz da benim hatam. Çünkü şurada şu sağ kısımlarda biraz problem yaşadım. Burayı aslında temizleyip sonra kralı atıp kraliçe ve büyük koruyucu attıktan sonra gerçekten güzel olacağını düşünüyordum. Hata yapabiliyorum çünkü ben de veya bilmiyorum sistemde de farklı olabilir. Çünkü oraya dilerseniz şöyle bir daha göstereyim. Hemen stop diyelim. Çünkü oradaki ana sistem şu. Ee, rakip şöyle ayarlamış, tasarlamış anladığım kadarıyla. Askerleri bıraktığın zaman da askerler ister istemez savunmaya yoğunluk genelde giderler. Hani e, her şey diyorlar ya, her şey değil. İlk başta savunmaya daha çok yoğunluk veriyorlar. Burada zaten golemleri bıraktıktan sonra golemler tamam içeri konsantre oluyor. Çünkü burada iki e, savunma tipleri var. Savunma tipleri olduktan sonra her şey güzel. Bak sol tarafı temizledim, güzel. Sağ taraf da güzel. Hani şunu indirdikten sonra arada mesafe var. Bakın bak. Büyük korucu nereye? Tam içeri giriyordu. Vazgeçti, sağ tarafa gitti. Burada fark ettiyseniz goleme bakın. Hani golemi içeri sokuyorsun, sonra goleme ikisi de dışarı çıkıyor. Hani o da savunmalara yoğunluk verdiği zaman da ister istemez sistemde değişiyor. Burada temizlendikten sonra e, ara mesafesi vardır bunların. Ara mesafesi olduktan sonra buraya kayıyorlar. O açıdan bu hatayı e, kendi hatam olarak görüyorum. Çünkü sistemde de bunu bilmek zorundasın. Bilemediğin takdirde böyle iki yıldız alıp böyle bol bol boş boş konuşursun. Şimdi sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Çünkü klan savaşları gerçekten e, önemli. Evet, önemli olduğu için klan savaşları, detaylar çok önemli. Ben size o detayları e, göstermek istedim. Umarım keyiflidir, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.